Değerli takipçiler, Basket Talks Academy ile birlikte yaptığımız yeni serimize hoş geldiniz. Ben Basketbol Anatomisi sayfasından Güney Yılmaz, fizyoterapist Güney Yılmaz. Beni hepiniz tanıyorsunuzdur diye umuyorum. Bu seride basketbol oynayan herkesi ilgilendiren önemli bir konu üzerine konuşacağız. Mevkilere göre ayakkabı seçimi. Basketbol ayakkabıları oyunumuzu etkiler mi? Basketbol ayakkabıları sakatlıktan korumamıza yardımcı olur mu? Bu konular üzerinde duracağız. Ayrıca oynadığımız mevkiye göre ayakkabı seçimi nasıl olmalı gibi basit sorulara cevap vermeye çalışacağız. Fakat bu tek bölüm olmayacak. Toplam 5 bölüm planlıyoruz. Bu bölümde kısaca bahsedip sonraki 5 bölümde de 5 mevkinin hangi ayakkabıları seçmesi gerektiğini anlatacağız. O zaman başlayalım. Öncelikle biraz basketbol ayakkabıları hakkında bilgi vermek istiyorum. İlk basketbol ayakkabısı 1923 yılında Marcus Converse tarafından tasarlanıyor. Bu isim size tanıdık geliyor biliyorum. İlk basketbol ayakkabısının temel amacı iyi bir saha tutuşu sağlamak ve ayağın etrafını iyi sarmaktı. Çünkü oyuncular sahada ya buz hokeyi oynar gibi kayıyorlardı ya da ayakları giydikleri ayakkabıyı parçalayıp özgürlüğünü ilan ediyordu. Bu ayakkabıda herhangi bir teknolojiden bahsetmek elbette mümkün değildi dönemin şartlarını göz önüne alırsanız. Çünkü 1923 yılında televizyon dahi icat edilmemişti. Yıllar yıllar geçti, teknoloji ilerledi, basketbol tabii ki gelişti. Basketbol ayakkabıları da bu gelişimden nasibini aldı. Adeta çağ atladı. Tabii spor da gelişiyor bu süreçte, her şey gelişiyor, oyun da gelişiyor. Günümüzde o yüzden basketbol ayakkabılarında çok farklı teknolojilerden bahsetmek mümkün. Bunlardan bazılarına Zoom Bounce gibi taban teknolojileri örnek verebiliriz. Bazıları da Flyknit, Mesh gibi materyal teknolojileri. Genelde Adidas ve Nike'ın kullandığı teknolojiler. Basketbol ayakkabıları artık çoğunlukla NBA oyuncuların isimleriyle piyasaya sürülmeye başlandı. O şekilde reklamları yapılıyor zaten. Böyle daha iyi oluyor aslında çünkü pozisyon pozisyon ayırmak kolaylaşıyor. NBA yıldızlarının isimleri ve hareket kabiliyetleriyle ayakkabının neler yapabileceğini anlıyoruz. Mesela Kyrie oyun kurucuysa Kyrie oyun kurucular için uygundur diyebiliyoruz çoğu zaman. Fakat ayakkabı oynanışa ne katar diye düşünenler vardır aranızda mutlaka. Basketbol ayakkabılarının performansı etkisi bazı çalışmalarla ispatlandı. Hatta artık basketbol oyuncuları ayakkabılarından sadece taban, tutuş ve ayağa sarma fonksiyonları dışında farklı özellikler de beklemeye başladı. Bu asla bitmeyecek tabii ki. Hep daha fazlasını isteyecekler ama teknoloji de buna paralel olarak gelişiyor ve bunu sağlayacaktır.
Tüketiciler için de bu artık bir yarışa döndü. Yani hangisini alalım, ne yapalım, hangi mevkiye, hangi ayakkabı uygun. Mesela Nike Adapt modeli bağcık teknolojisi sayesinde bağcıklarını otomatik olarak bağlayabilen bir model. Bu teknolojiyle mümkün olan bir şey. Hatta ayakkabının kenarındaki ışıklar bile değişebiliyor renkleri. Bu yenilikler oynanışa ne katar diye soracaksınız. Sahada bağcıklarımız çözüldüğünde oyunu durdurup bağcıklarımızı bağlamak zorunda kalmayacağız mesela. Bu çok büyük bir artı düşündüğünüz zaman. Ya da işte en basit şey örnek zaten yeni bir ayakkabı alınca bu size ayrı bir motivasyon veriyor ve daha iyi oynamaya başlıyorsunuz. Bu da motivasyon kısmı işin. Basketbol ayakkabılarının bir diğer önemli özelliği ise sakatlık önleyici olmaları. İyi taban tutuşu kayarak oluşabilecek sakatlanmaları önlüyor. Yastıklama teknolojileri ise bacağa binen stresi azalttığı için stres kırıklarını azaltıyor. Bunlar zaten çalışmalarla desteklenen argümanlar. Bir diğer önemli nokta ise basketbol ayakkabılarındaki ekstra destekler. Bu destekler ne yapıyor? Ayağımızı daha konforlu bir hale getiriyor ve daha rahat basketbol oynuyoruz. Günümüzde basketbol ayakkabıları bilek koruma tipiyle 3'e ayrılıyor. Low, mid ve high modeller. Low modeller bileksiz olurken mid ve high modeller bilek bölümleri uzun olduğu için bilek koruması sağlıyor. Fakat buradaki önemli nokta low modellerinde eğer taban tutuşu ve taban genişliği yeterince iyi ise elimdeki ayakkabı gibi ayak bileği sakatlıklarını önleyebiliyor. Şimdi sizin ayağınıza uygun en uygun ayakkabıyı bulmaya çalışalım isterseniz. Önümde de bazı ayakkabıları görüyorsunuz. Guardlar için en önemli özellik ayakkabının hafif olması ve iyi taban tutuşu sağlaması. Guard oyuncuları topa yön verirken hızlı hareket etmek zorunda oldukları için onların hızını azaltmayacak hafif ayakkabılar sıklıkla tercih ediliyor. Mesela elimdeki Kyrie Kybrid S2 Pineapple modeli. Guardlar için önerebileceğimiz ayakkabıların başında bu yüzden Kyrie geliyor. Hem taban tutuşu itibariyle hem hafif olması itibariyle hem de zoom yastıklaması kullandığı için çok rahat ve konforlu bir ayakkabı. Hem hafiflik hem konfor vaat ediyor. O yüzden kesinlikle Kyrie öneriyoruz guardlara. Bu benim kullandığım kadarıyla görüşlerim tabii ki. Özellikle Kyrie'nin son çıkan modeli Kyrie 7 ayağı çok iyi sarıyor ve Kyrie Hybrid modelinden daha hafif. O yüzden onu öneriyorum kesinlikle. Şu an bende yok o model. Henüz almadım ama en kısa zamanda almayı planlıyorum. Bir diğer ayakkabı da tercih edebileceğiniz, benim çok sevdiğim ama pek tutmayan bir ayakkabı Adidas Next Level. Bence bir devrim bu ayakkabı. Çünkü bağcıksız olduğu için çorap gibi ayağınızı kavruyor. Ve kullanılan yastıklama da çok üst düzey bir yastıklama olduğu için çok rahat bir ayakkabı. NBA'de bunu aktif olarak Porzingis, Zach LaVine gibi isimler kullanıyor. Trae Young da kullanıyordu. Fakat artık Trae Young'ın kendi imzalı ayakkabısı var. Hayırlı olsun diyelim Trae Young'a da. Forvet mevkisinde oynayan oyuncular için temel özelliklerin dışında yastıklaması üst düzey bir ayakkabı olması gerekiyor. Bunun sebebi ne? Çünkü forvet oyuncuları oyunun fiziksel yönünde daha fazla yer alıyorlar. Hem hücumda hem de savunmada. Bundan dolayı onlar için yastıklama çok önemli. Forvet oyuncularına önerdiğimiz ayakkabılar genelde böyle yastıklaması üst düzey, çok hafif olmasına da gerek olmayan ayakkabılar. Mesela PG5'i ben bu yüzden öneriyorum. Air Zoom yastıklama var PG5'te de. Ve çok rahat bir ayakkabı. O yüzden forvetlere kesinlikle PG5 önerebiliriz. Sağlamlık açısından da. Ayrıca KD serisini önerebilirim. Nike KD serisi hem rahatlık hem de taban tutuşu açısından KD de önerebiliriz. Özellikle KD 13 ve 14 son çıkan iki modeli. Ve son olarak pivot oyuncuları için neler önerebilirim? Pivot oyuncuları oyunun fiziksel yönünde çok fazla yer alıyor bildiğiniz üzere. Her rebound pozisyonunda, her mücadelede. Bu yüzden sahanın en uzun ve en ağır oyuncuları oluyor bunlar. Bu oyuncular için her zaman iyi yastıklama ve yere sağlam basan, iyi taban tutuşlu bir ayakkabı olması gerekiyor. Pivotlara önerim ise Nike Hyperdunk serisi. Yıllardan beri Hyperdunk serisini kullanıyor pivotlar. Hem yüksek bilekli hem de yere sağlam basan bir model. Yastıklama bakımından da gayet iyi. Aynı zamanda LeBron modellerini de önerebilirim. LeBron ayakkabıları da yastıklama olarak çok iyi ve taban tutuşu çok iyi olduğu için. Bu bölümde hepsinden azar azar biraz ortaya şeklinde bütün mevkilerden kısa kısa bahsettik. Bundan sonraki bölümde guardlar için doğru ayakkabı seçiminden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Basket Talks'ta yapılan söyleşileri ve basketbol anatomisindeki içerikleri de incelemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.